Cemal Hocam, cennet kuşu olmak sözü gerçekten beni etkileyen sözlerden bir tanesiydi. Ve sizin bu sözünüzü de ben sosyal medyanızdan aldım ve sizlere aktarmak istiyorum tekrardan. Hem izleyicilerimizin de cennet kuşu olmak sözünün nereden geldiğini daha iyi öğrenmiş olurlar. Hayatta olup bize dua ve tebessüm eden anne babamız en büyük servetimizdir. Anneciğim ve babacığımla her gün telefonla görüntülü görüşürüz. Bu akşam aradığımda babacığım anneme seslendi. Hanım gel ekrana, cennet kuşu konmuş dedi. Bu dünyada duyduğum en muhteşem sözdür. Peki Cemal Hocam, bizler evlatlar olarak babalarımızın, annelerimizin cennet kuşu olmamız için neler yapmamız lazım?
Şimdi e, Allah hepimizin annesine babasına uzun ve sağlıklı ömür nasip eylesin. E, kusura bakmayın, hissiyatım e, galebe çaldı. E, babacığım e, tabii çok e, güçlüklerle bizi büyüttü. Biz dokuz kardeşiz. En büyük kardeş benim. E, büyük abi aynı zamanda ikinci e, baba gibidir derler. Kardeşlerimize de biz işte babamızın yetmediği yerlerde gücümüz nispetinde ilgilendik. E, ben bu biraz önce söylediğim her şeyi babamdan gördüm. Sevgiyi gördüm limitsiz. En zor zamanlarında, en sıkıntılı zamanlarında, çok büyük maddi sıkıntı çektiği zamanlarda bile benim, bizim mutlu olmamız için işte okulda, ilkokula giden bendim. Okula gittiğim zamanlarda bile ben biliyordum ki kendi o gün yemek yemedi ama benim cebime işte öğlen yemeği yesin diye harçlık veriyordu. Bunu biliyordum, emindim yani. Ee, onun için de özen gösteriyordum. Ee, geldiği her zaman işte benim hayatım biraz da öğrencilikten dolayı gurbette geçti. Ee, onun için cennet kuşu, gurbet kuşu, ne yaparım oğlum diyor. Şimdi babamı her ziyaret ettiğimde, gittiğimde ayrılacağımız zaman mukadderatta gurbet varmış, hasret varmış, ne yaparım diyor. Tabii bu benim yüreğime çok dokunuyor. Onun için de e, cennet kuşu ifadesini babam e, kullandı. Kullanmaya da devam ediyor. İnşallah e, işte biraz önce de ifade ettiğim gibi babam o ifadeyi kullandığında adeta bir kuş kadar kendimi özgür, bir kuş kadar kendimi hafif, bir kuş kadar e, dünyaların her tarafı benim gibi kabul ediyorum. Adeta kendimi cennette gibi kabul ediyorum. E, ve bu övgüyü, bunu bir övgü ve bir dua olarak kabul ediyor. Buna layık olacak bir evlat olmak için de gece gündüz elimden ne geliyorsa yapmaya çalışıyorum. Ben de aynı ifadeyi kendi yavrularım için, benim de cennet kuşlarım var diyorum. Cennet kuşlarım için, kendi yavrularım için bu ifadenin içini Doldurarak söyleyebilmek için özen göstermeye çalışıyorum. Yani cennet kuşunda ne hissettin dediğinde babacığımla karşılaştığımız anı kayda almanız lazım. Anlatılamayacak bir değer, anlatılamayacak, kayda da giremeyecektir aslında. Çünkü o, o yürekten gelen, kalpten gelen, o dilden dökülen kelimeler cennet kuşu da o cennetin, o kuşun, onun arkasında o kadar derin değerler var ki o değerleri iki tane kelimeyle adeta ifade ediyor. Ee, kendimi cennette hissediyorum. Başka ne diyebilirim ki?